Merhaba beyefendi, adım Fernando Dolu Cüzdan. Sizinle bir anlaşma yapmak istiyorum. Hmm, demek boş bir oda. Peki etrafta gizli kapı var mı diye bakabilir miyim? Ben herkes uyuduktan sonra sarayın en yüksek noktasına çıkıp kendime yıldırım çarptırmayı deneyeceğim. Aa, çok konuştunuz ya, ben daha fazla dinlemiyorum. Adama saldırıyorum, hadi kavgaya başlayalım. Şimdi benim bu pelerini almam gerekiyor, evet. Ama onu kullanmak için üstümdeki bir şey çıkarmam lazım. Ama en güçlü olmak için hangisini çıkarmam gerekiyor? Demek önümüzde konuşan iki tane kapı var. Ve biri her zaman yalan söylerken diğeri her zaman doğruyu söylüyor. O zaman benim doğru olanı bulmak için sormam gereken soru, tüm arkadaşlarım kötü krala karşı reverans yaparken ben çantamdaki antik eşyayı çıkarıp ona gösteriyorum. Fark ettiğin gibi bunların hepsi farklı türlerdeki oyunculardı. Ve bu oyuncuların hepsini oyunun içine çekmek ve onları maceranın içinde tutmak için senin oyundaki en önemli amacın onları eğlendirmek. Ne kadar eğlenirlerse o kadar çok oynamak isterler. Önemli olan bu maceranın içinde bulunmaktan ve karakterlerini canlandırıyor olmaktan keyif almaları. O yüzden oyuncularımızı eğlendirmek için her zaman şu soruyu soracağız. Bu maceranın içinde zevk almalarını nasıl sağlayabilirim ve karakterlerini bu maceranın içine nasıl dahil edebilirim? Çoğu zaman bir F R P oyunu oynarken oyuncu olarak karakterlerimizi kendimiz yaratırız. Ve onlara bir ırk, sınıf ve isim vermekten çok daha fazlasını yaparız. Ona bir kişilik ve geçmiş de veririz. Yani ona evrenin içinde bir yer veririz. Sen de bu yeri sağlamlaştırmalısın. Öncelikle oyuncularını karakter geçmişi yazmak için teşvik etmelisin. Bunun için nasıl bir karakter oynamak istediklerini sorarak başlayabilirsin. Sonrasında bu istediği karakteri yazmak için ona ihtiyacı olan evren hakkındaki bilgileri verebilirsin. Mesela yaşayabileceği şehir, tanıyabileceği kişiler, mensubu olabileceği bir lonca ya da çatışma içinde olabileceği kişiler. Ve oyuncunun sana verdiklerini de evrene dahil ederek karakterini geliştirmelisin. Bunun için karakterin başına neler geldiğini düşünebilirsin, neler gelebileceğini düşünebilirsin ve karakterin hikayesini bulundukları maceraya nasıl dahil edilebileceğini düşünmelisin. Karakterleriyle ilgili küçük şeyler eklemek bile bazen ilgilerini çekmek için yeterli olacaktır. Mesela Lanetli Şans'ta Rijkaard kaybolan bir kızı arıyordu ve gittikleri kasabalarda ona tıpatıp benzeyen insanlarla karşılaşıyordu. Bunun dışında mesela gittikleri bir tavernada en sevdiği yemekle bile karşılaşabilirler. Hem küçük hem büyük detaylara yer vermelisin yani. Bu küçük detaylar bile onların çok hoşuna gidecektir, emin ol. Karakterlerini evrene dahil etmenin dışında onların karakterleri dışında bir evren olduğunu da onlara fark ettirmelisin. Yani evet, şu an bir maceranın içindeler ama bu macera sayesinde gittikleri şehirler, karşılaştıkları kişiler sadece bu maceranın içinde var olmuyorlar. Bu evrenin bir parçası olarak farklı hayatlar yaşıyorlar. Gittikleri şehirlerde farklı olaylar, farklı maceralar yaşanıyor. Farklı maceralar içinde farklı kahramanlar bulunuyor. Daha önce de vardılar ve var olmaya devam edecekler. Peki bu nasıl onları oyunda tutacak diye düşünüyorsan da cevabı şu: evren hakkındaki meraklarını arttıracaksın. Bu maceranın dışında daha kocaman bir evren olduğunu fark ettiklerinde keşfetmek için daha meraklı olacaklar.
Dediğim gibi bu içinde bulundukları macera dışında başka bir sürü daha macera var bu evrende. Evet, her oyunun bir ana hikayesi, ana macerası olur. Ama tıpkı hayatta olduğu gibi sadece bir şey bir anda gerçekleşmez. Bir anda bir sürü şey gerçekleşir. Mesela Hayalet Mızıkacılar'da Tylee'nin abisinin katilini arıyorlardı, evet. Ama bir yandan da Laura'nın yumurtası kaybolmuştu. Sen de oyununu hazırlarken bu ana maceranın yanında küçük yan maceralar da hazırlıyor olmalısın. Biz bunlara genelde side quest diyoruz. Bu side quest'ler her zaman ana hikaye hizmet etmek ya da ona bir şekilde bağlı olmak zorunda değiller. Tabii bu şekilde de kurabilirsin ama kendi içlerinde küçük bir macera da olabilirler. Bunların güzel yanı oyuncuları sürekli ana hikayenin içinde tutmak yerine onları birazcık uzaklaştırıp ana hikayeden sıkılmalarını sağlamak hem de ona karşı olan meraklarını canlı tutmak. Side quest'ler ayrıca senin oyun içerisinde farklı şeyler deneyebileceğin birer fırsat da. Mesela diyelim ki uzun zamandır bir dedektif hikayesi yazmak ve oynatmak istiyorsun ama ana hikaye olabilmesi için ilk önce birkaç şeyi çözmen gerekiyor. O zaman bunu bir yan macera olarak deneyebilirsin. Bununla birlikte eğer farklı denemeler oyuncuların hoşuna gidiyorsa bu şeyleri oyun içine daha fazla dahil de edebilirsin. Peki bu yan maceralar gerçekleşirken oyuncuları ana maceradan koparmamak için neler yapabilirsin? Bunun için gizemlere, sırlara ve cliffhanger'lara ihtiyacın var. Yani oyuncular bir maceraya başladığında her şeyi bilmelerine gerek yok. Tam tersine bilmemelerine gerek var. Onlara sadece bu maceraya atılmak için ihtiyaçları olan bilgileri vermelisin ve onlara yeterince gizem ve sır vermelisin ki merakları artsın. Hepimiz gizemleri severiz ve sırları çözmek isteriz. O yüzden bilmemek daha iyi. Bırak öğrenmek için çabalasınlar. Ve eğer düşerlerse yanlış yola düşsünler. Buna müdahale etme. Çünkü orada bambaşka bir hikaye var. Onlara her ipucu verdiğinde bunu doğru şekilde anlamalarına gerek yok. Eğer bu yanlış anlama oyunun bitmesini engelleyecek kadar büyük bir şey değilse müdahale etmene hiç gerek yok. Onlar bu yanlış yolda ilerlerken senin düşünmen gereken şey bu yaptıkları yanlış seçimin sonuçları. Zaten elbette yanlış bir yolda oldukları için az çok kötü şeyler olacaktır ve onlar da yanlış seçimi yaptıklarını fark edeceklerdir. Ve tabii ki cliffhanger'lar. Bunun Türkçesi yok ama artık hepimiz ne olduğunu biliyoruz sanırım. Aslında şu demek, onları hikayenin bir noktasına kadar getireceksin ve bir sonraki saniyede ne olduklarını çok merak edecekler ama orada oyunu bitireceksin. Yani uçurumun tam başında bırakacaksın onları. Bunun güzel yanı oturumu böyle bir cliffhanger'da bitirdiğinde oyuncuların hayır hayır oynamaya devam edelim diyecek noktaya gelmeleri ve bir sonraki oturumda oynamak için çok heyecanlı olmaları ve onları oyunda olmasalar bile oyunun içinde tutabiliyor olman. Ama tabii ki bunu her oturum sonrası yapmana gerek yok. O zaman da biraz sıkıcı olmaya ya da etkisini kaybetmeye başlayacaktır. Doğru zamanda doğru yerde kullanmalısın.
Demin yanlış yolu seçmekten bahsettik değil mi? Yani onlara bir seçim hakkı verdik. Oyuncuların oyuna devam etmeyi istemeleri için oyunun içerisinde etkileri olduğunu görmeleri lazım. Biz buna agency diyoruz. Oyunun içerisinde karakterlerinin özgür irade ile eylem yapabilme kapasiteleri gibi düşünebilirsin bunu. Yani onları bir maceranın içine sokup şimdi şunları şunları yapacaksınız ve şu şu maceralarda şu şu kişileri öldürüp şuraya ulaşacaksınız demenin tam tersi. Yani oyuncular karakterleri ile aldıkları eylemler sayesinde hikayenin gidişatını en az senin kadar etkileyecekler. Aslında tüm olay da bu zaten. Oyun içerisindeki aldıkları kararlar. Sen bir G M olarak onlara bu kararları alabilecekleri ve etkide bulunabilecekleri bir alan sunuyorsun onlara. E o zaman kontrolü kaybederim diye düşünüyor olabilirsin ama oyunun kontrolünü ve oyunun yönetimini elinde tutmak için oyuncuların aldıkları kararların, yaptıkları eylemlerin, seçtikleri seçeneklerin bir sonucu olduğunu onlara göstermen gerekiyor. Oyunun içinde yaptıkları her şeyin büyük ya da küçük, iyi ya da kötü, hatta bazen nötr sonuçları olmalı. Sen bu N P C'ye yalan söylemeyi mi tercih ettin? Bunun bir sonucu olacak. Sağdan değil de soldan gitmeye mi karar verdiniz? Bakalım neyle karşılaşacaksınız? Kralın sizden istediği şeyi yapmayacak mısınız? Bunun bir yaptırımı olacak. Seçim ve sonuçları yönetmek için yes and yani evet ve metodunu kullanman gerekiyor. Oyuncularını oyunun içinde tutmak için onlara her zaman evet demelisin yani. Bu aslında tiyatroda bir oyunculuk metodu ama bir Game Master olarak senin de vazgeçilmezin olmalı. Bu metot birkaç şekilde işliyor. Diyelim ki oyuncu bir şey yapmak istiyor. Sen ona evet ve diyeceksin. Yani evet, bunu yapmayı deneyebilirsin ve zarın sonucuna göre bu eyleminin sonucu bu şekilde olacak. Deminki N P C'ye yalan söylemek mesela. Evet, ona yalan söylemeyi deneyebilirsin. Bir aldatma zarı at. Başarısız mı oldun? O zaman kavga başlasın. Ya da diyelim ki oyuncular bir kasabaya gittiler ve bu kasaba daha önce aralarındaki birinin karakterinin bulunduğu bir kasabaydı. Ve o da dedi ki, aa ben bu kasabayı tanıyorum, burada güzel bir taverna var, oraya gidebiliriz. Sen de D M olarak evet, bu kasabada o taverna var, oraya gidiyorsunuz, sahibi seni tanıyor ve indirim yapıyor diyebilirsin. Ya da evet, bu kasabada bu taverna var, oraya gidiyorsunuz ama tavernanın el değiştirdiğini görüyorsunuz diyebilirsin. Yani onlara evet demelisin her zaman ama burada bahsettiğimiz evet, başarılı oldun, harika, istediğini hemen yaptın demek değil. Onlara her şey için deneme şansı vermek. Ve eğer çok büyük bir hamleyle karşı karşıya kalırsan oyuncuya şunu demekten asla çekinme. Evet, bunu deneyebilirsin ama kolay olmayacak ve başarısız olursan bunun farklı sonuçları olacak. Fark ettiysen oyuncuları oyun içinde tutmak, onları farklı yönlerden oyun içine çekmekle alakalı. Ama en başta gösterdiğimiz gibi her oyuncu aynı değildir. Sen de masandaki oyuncuların hangi oyuncu tiplerine daha yakın olduğunu çözmeli ve tabii ki bir masada birden fazla oyuncu tipi olacağını da unutmamalısın. Ama bu seni germesin çünkü bir önceki Five Room Dungeon metodunu anlattığımız videoda gördüğün gibi zaten maceralarımızı yazarken her oyuncu tipine ait onların hoşlanabileceği küçük şeyler ekliyoruz. Her oyuncu tipine uygun şeyi Macerayı eklemek çok zor olacak diye düşünmene de gerek yok. Aslında düşündüğünden çok daha kolay. Bunu Five Room Dungeon metoduyla yapabilirsin. Ayrıca farklı şeyler eklemek zaten maceranı da çeşitlendirecektir ve her oyuncu için bu macerayı daha iyi hale getirecektir. Şimdi bu oyuncu tipleri neler, biraz daha ayrıntılı bakalım ve onları oyuna çekmek için neler yapabilirsin bunlardan bahsedelim. Çünkü en baştaki sketch yeterli olmamış olabilir. Dungeon Master's Guide'a göre yedi tane farklı tip bulunuyor. Bazıları roleplay yapmayı sever. Bir aktör gibi karakterini canlandırmayı seven bu tip oyuncular N P C'lerle, canavarlarla, diğer parti üyeleriyle sosyal etkileşime girmekten hoşlanırlar. Onlara karakterlerini, kişiliklerini gösterebilecekleri anlar, konuşabilecekleri N P C'ler ve geçmişlerini gösterebilecekleri hikaye anları ver. Bazıları evreni keşfetmeyi sever. Bir sonraki köşenin ya da tepenin arkasında ne olduğunu bilmek isterler. Onlar gizli ipuçlarından ve hazine bulmaktan hoşlanırlar. Ekip içerisinde ipuçlarını herkese dağıt ama ona daha fazla ipucu ver. Eğer bir şeye karşı merakı uyandıysa onu keşfetmek için ona daha fazla zaman tanı. Bazıları ise tehlikeli olsa da harekete geçmeyi sever. Can sıkıntısıyla yüzleşmek yerine tehlikeye atılmayı ve sorunlarıyla yüzleşmeyi tercih ederler. Onlara çevreleriyle etkileşime girmek için materyaller ver. Bırak yaptıkları şeylerin çevreye etkisi olsun. Tehlikeli anlara sok onları. Bazıları kötü adamlarla kavga etmeyi sever. Kavga başlatmak için her türlü bahaneyi ararlar ve dikkatlice düşünmek yerine cesurca hareket etmeyi seçerler. Onlara canına okuyacakları canavarlar ver. Beklenmedik anlarda kavga çıkar. Kavgada yaptıklarına havalı tasvirler ekler. Bazıları en güçlü karakteri yaratmayı sever. Karakterinin yeteneklerini optimize etmekten hoşlanan bu oyuncular yeni bir seviye, yeni bir sihirli eşya, yeni bir feat'le karakterlerine en yüksek savaş performansı için ince ayar yaparlar. Onlara yeni yetenekler ve büyüler kazanabilecekleri fırsatlar sun. Maceraya çekmek için potansiyel büyülü eşyalardan bahset ve karakterlerinin parlayacağı anlar yarat. Bazıları zekasını kullanarak problem çözmeyi sever. Sorun çözmekten hoşlanan bu oyuncular N P C'lerin motivasyonlarını incelemeyi, kötü adamların entrikalarını, bulmacaları çözmeyi ve plan yapmayı sever. Onlara zorlu bulmacalar ver. Farklı çözümler sunabilecekleri farklı problemlerle karşılarına çık ve planlarını ödüllendir. Bazıları hikayenin parçası olmayı severler. Karakterlerinin gelişmekte olan hikayeye yatırım yapmasını isterler. O hikayenin içerisinde karakterlerinin kişiliğinin gelişimini görmek isterler. Onlara ana hikayenin içerisinde kendi karakter geçmişleriyle ilgili hikaye anları ver ve aldıkları kararların hikayeye nasıl etki ettiğini göster. Tüm bu anlattıklarım oyuncuları maceranın bir parçası haline getirmek için yeterince yeterli olacaktır. Ama bazen ne yapsam olmuyor da dediğin olabilir. O zaman da olmadığını kabul etmek gerek. Belki de senin anlatmak istediğin hikaye ile onların oynamak istediği hikaye aynı değildir. Çünkü evet, önceliğin her zaman oyuncularını eğlendirmek olmalı. Ama eğer sen kendi oynattığın oyunun içerisinde eğlenmiyorsan bunu zorlamaya gerek yok. Her oyuncu tipi, her Game Master tipiyle uyuşmak zorunda değil. Bu senin hatan değil. Kimsenin hatası değil. Çünkü beş altı kişi bir araya gelip herkesi memnun etmek kolay bir şey değil. Her zaman olacak bir şey de değil. O yüzden sen elinden geleni yaptıysan bu konuda kendini suçlamana gerek yok. Bu oyundan kazandığın tecrübelerle yoluna devam et. Elbette senin hikayene dahil olmak isteyen oyuncularla karşılaşacaksın.
Kendi hikayeni yaratmakla ilgili tabii ki daha fazla videoda gelecek. Onları kaçırmamak için abone olmayı ve desteklemek için bu videoyu beğenmeyi de unutma. Haftaya görüşürüz.